Merhaba sevgili arkadaşlarımız, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle inciler hakkında konuşacağız. İnciler tarih boyunca lüksün ve zarafetin sembolü olmuş değerli taşlardır. Doğal olarak denizlerde veya tatlı su kaynaklarında oluşan inciler günümüzde büyük oranda kültür incisi olarak üretilmektedir. İncinin oluşumuna göz atalım. İnci, istiridye ve midye gibi yumuşakçaların kabuklarının içinde yabancı bir cismin, yani kum tanesi, parazitler gibi etrafında salgılanan sedef tabakalarının kalsiyum, karbonat ve konkiolin üst üste birikmesiyle oluşur. İnciyi iki türe ayırabiliriz. Doğal ve kültür incileri. Doğal inciler tamamen doğal süreçlerle oluşur. Çok nadir bulunduğu için son derece değerlidir. Çıkarılması zordur ve okyanusların belirli bölgelerinde bulunur. Kültür incileri ise insan müdahalesiyle üretilir. Midyenin içine kontrollü şekilde yabancı bir cisim yerleştirerek inci oluşumu tetiklenir. Kalite ve büyüklük açısından daha standart bir üretim sağlar. En önemli inci türlerine bakacak olursak, Akoya incisi, Japonya ve Çin'de üretilen parlak beyaz renklidir. Güney Denizi incisi, büyük boyutlu olup Avustralya, Endonezya ve Filipinler'de yetişir. Siyah inci, Fransız Polinezyası'nda yetişir. Siyah, gri ve yeşil tonları içerir. Tatlı su incileri, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yaygındır. Genellikle yuvarlak olmayan şekillerde oluşur. İncinin ticareti ise yüksek değerli bir mücevher olduğu için dünya çapında büyük bir ticaret ağına sahiptir. Büyük üreticiler Japonya, Çin, Avustralya, Endonezya, Filipinler ve Fransız Polinezyası. Pazarlama ve satışı. İnci ticareti genellikle mücevher endüstrisi içinde yapılır. Büyük markalar inci koleksiyonları tasarlayarak lüks mücevher pazarına sunar. Değer belirleme ise inci parlaklığı, rengi, yüzey kalitesi, şekli ve büyüklüğüne göre değerlendirilir. Pazardaki fiyat faktörlerine baktığımızda doğal inciler kültür incisine kıyasla daha çok değerlidir. Büyük boyutlu inciler küçük olanlara göre daha pahalıdır. Mükemmel parlaklık ve pürüzsüz yüzey inci değerini arttırır. İncinin özellikleri fiziksel ve kimyasal olarak kalsiyum, karbonat ve organik bileşenler içerir. Mohs sertlik ölçeğinde 2,5 ve 4,5 sertlik derecesine sahiptir. Çok sert değil ve de çizilmeye karşı hassastır. Parlaklık, inciye özgü sedefli bir parlaklık bulunur. Renk çeşitleri ise beyaz, krem, pembe, altın rengi, mavi, yeşil, siyah ve gri tonlarıdır.
İncinin şekilleri yuvarlak, düğme şekilli, damla formunda ya da barok, asimetrik sanatsal tasarımlar için kullanılan şekillerden birisidir. İncinin kullanım alanlarına baktığımızda mücevherat ve moda dünyası, kolye, bilezik, yüzük, küpeler, gelin takıları ve klasik mücevherler, lüks markalar ve özel tasarımlar, inci takılar üretir. Kozmetik ve cilt bakımında inci tozu, cilt beyazlatıcı ve anti-aging ürünlerinde kullanılır. Lüks kozmetik ürünlerde inci özü bulunabilir. Tıbbi ve alternatif tedavilerde geleneksel Çin tıbbında inci tozu bağışıklık sistemini güçlendirmek, cildi iyileştirmek için kullanılır. Dekorasyon ve sanat. Lüks saatlerde ve dekoratif objelerde kullanılır. İnci süslemeli eşyalar özel tasarım ürünlerinde yer alır. İnciler doğada nadir bulunan ve büyük bir ekonomik değere sahip olan organik taşlardır. Kültür incileri sayesinde daha erişilebilir bir hale gelse de doğal inciler hala büyük değer taşımaktadır. Mücevherat, kozmetik ve tıp gibi çeşitli alanlarda kullanımı sayesinde inci ticareti dünya çapında önemli bir endüstri olmaya devam etmektedir. Sevgiyle hazırlandı, katkısı olması ümidiyle. Teşekkürler.
Happy. So take me back to California, please.